Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımın değerli izleyicileri, bugün size Yemin dizisinin iki yüz kırk altıncı bölümü ile üçüncü sezona başladı. Tezlikle yeni bölüm ekranlarda olacak. Ama yeni bölümün fragmanı yayınlansa da izleyiciler tarafından isyan olundu. Reyhan karakterinin bir başka isim canlandırması ve hikayenin kaldığı yerden devam etmesinin daha mantıklı olduğunu belirtenler çoğunluklaydı. Reyhan öldü diye senaryoyu hiç edeceğinize oyuncu değiştirip Reyhan süsü verseydiler de daha iyi olurdu. Bu ne şimdi? Emir Reyhan'ı o kadar da sevdikten sonra bu kıza aşık mı olacak? O zaman hangisi gerçek sevgi? Yani senaryo o yönde giderse bilmedim. Benim için hayal kırıklığı. Bir insan bu hayatta kaç kişiyi gerçekten sevebilir? Sözlerini yazan izleyiciler isyan ettiler. İnşallah Reyhan diziye geri döner. O bebek annesiz kalmaz sözlerini yazdılar. Reyhan ölmeseydi, yerine birisi oynasaydı Emir çok kötü olmuş. Cavidan hapse girmemiş. Eve gelmek için şimdi ne kötülükler yapacak şimdi. Bakalım neler yaşanacak yeni bölümde. Emir ve Reyhan'ın aşk hikayelerini anlatan dizinin heyecan dolu bölümleri.